Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni gelen bir silah var. Onu çıkartmak istiyoruz. Mini. Geliştirilebilir. Çok mükemmel. Çok mükemmel bir silah. Mükemmel. Öldürme efekti böyle. Gelişmiş sureti böyle ve öldürme mesajı. Çok mükemmel. Ama en güzeli yağma sandığı. Çok güzel değil mi? Çok şirin, güzel böyle. Bunu çıkartmak istiyoruz. Bunu almak istiyoruz. Ne dersiniz? Başlayalım mı? Hızlı bir şekilde. on bilet iki yüzde olduğunda veriyormuş. Ama biz o zamana kadar çıkartıp parça almak istiyoruz. Hemen hemen hemen. Oo, güzel bir indirim. Güzel indirim. İndirimleri severiz. Gönder gelsin abi. Gönder gönder. Muzumuzdan da bir parça aldık. Çanta süslemesi verdi. Geç diyelim, yapacak bir şey yok. Tamamdır. Rengeyi süslemesi severiz. Ama bize parça, kıyafetler ve mini lazım. Bize miniyi ver abi. Gönder gelsin miniye. Boya severiz. Bir boya daha. Bize parça gönder. Parça parça. Bize parça ver. Adam hasta etme. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Oo, şapka. Severiz. Hadi. Hiçbir şey gelmedi. Mini'yi bakalım dört seviye yapmayı düşünüyoruz. Çünkü güzel bir şeyi var. Efekti var. Öldürme mesajı var. Ama tabii önce kartmamız gerekiyor. Orası ayrı. Derken üçüncüde attık mini'yi çantaya. Mükemmel. Hemen. Üçüncüde attık abi mini'yi. Tamamdır. Mini'yi severiz. Gönder gelsin. Gönder. Şimdi parça kıyafetler bizde. Minimizi aldık. Haydi bakalım, bir parça gelmedi. Gönder. Abi boya da olur. Boya da bol bol ver. Boyayı da istiyoruz. Boya da olması lazım bizde çünkü artı basmamız lazım. Hemen dört seviye yapacağım. Olmadı. Güzel. Devam ki. otuz üç. Oo, bombayı aldık. Bomba güzel. Gümüş parçacıklar geç abi, onları bir geç ya. Bize şu parçayı ver. Şu parçayı ver bize ya. Ver bize ya. P U B G neredesin, duy bizi. Ver şunu. Sinirlendirme bizi P U B G. Kaçıncı da geliyor? üç. Yapma. Çokça gümüş parçacığı geliyor bize. Aldık mı? Yine alamadık. Gönder. Ohoho! Geldi. Minimiz geldi. Mükemmel bir şekilde. Min i.
Haydi bakalım. İlk de atarız. Tekrar devam ederiz. Bir daha geçiyoruz. Evet. Parçamız burada be. Parçamızı aldık. Severiz parçamızı. Gönder şapka. Şapkamızı da alalım bakalım ne olacaksa. Şapkayı da alalım ne olacaksa. Haydi bakalım. Gençler videoya yorum yapmayı unutmayın. Bizlere abone olun. Bizlerle oynamak istiyorsanız canlı yayınlarımıza katılın. Nonolive'dayız. Nonolive linkimizi aşağıya bırakıyoruz. Oradan gelip bizleri izleyebilirsiniz. Çünkü devamlı coins çanta çekilişlerimiz var. Atıyoruz. Hiçbir şey. Bir kere daha atıyoruz. Haydi bakayım ver onu bize. Yapma. Ver onu bize. Yapma. Gönder gönder gönder. iki yüz. Tekrar burada bir parça daha alacağız zaten. Hadi bakayım yüz elli birdeyiz şu an. Mükemmel. Bir parça daha istiyoruz. Tam tamına yirmi beş bin U C harcayacağız bunun için. Ne dersiniz? Harcamaya değer mi? Bence değer. Çünkü mükemmel bir mini yapmışlar. Özellikle yağma sandığı derken iki kıyafeti de aynı anda. İki kıyafeti de aynı anda atıyoruz. Kar tanesi dansçı seti ve diğeri de havalı rengeyi seti. Mükemmel. Mükemmel. Gönder gönder gönder. Hadi abi gümüş parçacığı değil, bize boya ver. Bol bol boya ver. Bol bol parça ver ya. Biz bunları istiyoruz. İstediğimiz her şeyi çıkardık şu an ama parça fazla olmasını istiyoruz. Gönder abi parçaları. Gönder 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 gelsin. Tekrar geçtik. Yine hiçbir şey gelmedi ya. Bugün çok şanssız bir günümüzdeyiz belli ki. Yoksa daha güzel şeyler çıkardı. Gönder parça ver. Parça ver bize ya. Boya ver. Gümüş parçacığı istemiyoruz. Mükemmel olacak gençler. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni sezon on yedinci sezon çekilişimiz var. beş kişiye, üç kişiye Royal Pass, iki kişiye Elite Royal Pass alacağız inşallah. Göndereceğiz arkadaşlarımıza. Haydi bakalım. Devam ki. Devam ki. Muzumuzdan bir parça daha. Niye vermiyor bize? Bize niye vermiyor bu parçayı? Niye bize bir parçayı vermiyor abi? Sinirleniyorum derken mini'yi tekrar attı. Haydi bakalım. Şuradan parçamızı alalım. Evet. Geliştir dediğimiz zaman ne oluyor? on altı tane parçamız var be. Ne dersiniz? Bunu geliştirir miyiz? Hem de mükemmel. Hadi bakalım bir beş bin daha harcayalım şurayı. Şurayı bir üç yüz yapalım. Hızlı şekilde ama parça çok az verdi. Biz parça istiyoruz derken bir parça daha geliyor. Evet. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Hadi bakalım abi. Ver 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 ver. Bize bir parça daha gönder. Yapma. Boya boya boya. Boya gönder bizlere. Parça gönder bizlere. Hem de mini gönder bizlere.
Gençler çok fazla, çok fazla çevirdik. Bakalım ne gelecek bize. Boya olursa iyi olur. Parça olursa mükemmel olur. Mini olursa efsane olur. Biz de çok mükemmel işler yaparız bunlarla. Haydi gönder gelsin. Gönder gönder. Abi hep gümüş parçacığı veriyor ya. Bugün hiç mi şansımız yok ya. İse bir boya iyidir. Bir boyayı severiz. Gençler ne dersiniz? Bence altıncı da parça geliyor. altıncı da tahmin edin kimler kaç yazdı şu an. Şu an kaç yazan, kaç düşünen yazsın aşağıya hemen yorumlara. Likelayacağız, kalp atacağız derken benimki geçti. Sizinki geliyor mu? Haydi bakalım. Yapma be. Kelek çıktı be. Bu da kelek çıktı. iki yüz seksen bir. Oradan bir tane daha gelecek. Bir parça daha kapaydık şuralardan. Çok iyi olacaktı. Mükemmel olacaktı. Mükemmel, mükemmel. Bir parça daha alıyoruz buradan. Şimdi bir parça daha için koşuyoruz. Yapma. Bize bir parça daha ver. Gönder gelsin çabuk o parçayı. Gönder. P U B G Mobile sana sesleniyorum. Gönder abi. Bizi pek duyduğu söylenemez ama biz yine de, de buradan seslenelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet takalın derken bir şapka daha geldi. Buradan bir parça daha alıyoruz. Mükemmel. Ne dersiniz? Bunu çok rahat dört yaptık. Oo. Çok fazla. Bir, bir son bir kez daha çevirelim. on bin U C'miz bize kalsın. Hızlı bir şekilde son bir parça verir mi? Tekrar kıyafetlerde. Ne dersiniz? dört seviye yapabilir miyiz? on dokuz adet. on dokuz adet ama işte şeyimiz yok. O da önemli. Boyamız yok. Boya bulmamız lazım. Gelişmiş sureti de aldık ve öldürme mesajını da alıyoruz. dört seviye geriye on. Bunu da beş seviye yapabiliriz ama diğer başka silahlarımızı da yapsak güzel olur. Mesela U M P. U M P. Bunun adı U M P. Buradan beş, dört de buradan dokuz. Bunu da hızlı bir şekilde geliştiririz diye düşünüyorum. Ama buz M dördümüzü mü bassak ne dersiniz? He? Buz M dört beş seviyeye. Vurma efekti çıkıyor. Nihai suret ve bu. Yazın yorumlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda buz M dördü beş seviye mi yapalım? Yoksa U M P'mizi mi basalım? U M P'mizi mi dört seviye öldürme mesajı yapalım? Yoksa S K S'de var. S K S'mizi de yapabiliriz. Öldürme mesajı böyle. Ne dersiniz? Kaç istiyor? bir istiyor. iki, dört istiyor. Geriye de altı kalıyor. S K S'mizi de yapabiliriz. Diğer silahlarımızdan ney var? Vektör var. Vektörü de Batman vektörümüzü de basabiliriz istiyorsanız. Öldürme mesajı üç. Şöyle.
Bir hatta şöyle yapalım. Bir tane de şöyle yaptık. Yaptık. Öldürme mesajı. Tamamdır. Şimdi buz M dördümüz beş istiyormuş. Ama boyamız yok. Boya bulmamız lazım. Boya ver bize. Boya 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 boya. Boya ver. on tane mi satın alabiliyoruz sadece? Boya ver bize. Boya boya boya. Kaç tane alabiliyoruz? Şöyle. Şöyle bir boya aldık. Çünkü boya yok. Boya almamız lazım. beş seviye yaptık süslememizi de. Şimdi tekrar buz, buza çıkartacağız. Buza yapacağız. Buz mavimizi, buz diyarımızı yapacağız beş seviye. Devam ki. Hadi bakalım. İki parça daha istiyoruz. Ne dersiniz? Bütün, bütün U C'leri buraya harcayacağız. Olmadı be. Olacak. İnanıyoruz. Haydi bakalım. sekiz bin üç yüz U C. sekiz bin üç yüz U C'de çıkartırız, yaparız biz bunu. beş seviye yaptık miniye. beş seviye buz diyarında yaparız diye düşünüyorum. Ne dersiniz gençler? Haydi bakalım. Gönder gelsin. Hızlı hızlı açıyoruz. Bize bir parça iki bombayı ne yapacağız abi biz? Bize iki parça. İki parça. Üç parça da olur. Dört parça da olur. Beş parça da olur. Sen yeter ki bize parçaları gönder. Biz bunu artı basacağız bugün. Minimizi beş yaptık. Buz diyarımızda beş yapacağız inşallah. İlerleyen zamanlarda S K S'mizi de beş yapacağız. Vektörümüzü de beş yapacağız. Gençler yorumlara yardırın bakalım derken bir parça daha kapıyoruz. Mükemmel oldu. Bir parça da şuradan kapsak daha mükemmel olurdu be. Kaçtı parça. Oho, bir parça daha oradan geldi. Hadi bakalım. Kaçtı. Bir parça daha bulabiliriz diye düşünüyoruz. Tabii ki şuradan iki yüzlükten geldi o. Hızlı hızlı açalım. Bize parça lazım. Parçamızı göndersin gelsin. Bizi uğraştırmasın. Şuradan bir parça daha alabiliriz iki bin dört yüz U C'ye. Ne dersiniz? Bence mükemmel olur. Evet. Devam ki. beş. Haydi bakalım. Kaldı bin sekiz yüz U C. bin üç yüz U C. Gönder bakalım. Bir parça daha. Haydi be. Gelmedi. beş seviye yaptık. Şimdi buz, buz diyarımızı da beş seviye yapıyoruz. Gençler ve nihai level up. Buz diyarımızda beş seviye oldu. Geriye iki parçamız kaldı. Ne dersiniz? U M P'mizi böyle mi yapalım? Yoksa S K S'mize basıp gelişmiş suretinden bunu da yapalım ama şeyimiz yok. Seviye atlatamıyoruz. Boyamız yok çünkü. Boya almamız lazım. Tükendi boyalarımız. Orada bir sonraki videoda devam ke yapıyoruz gençler. Ne dersiniz? Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Nonolive'dan yayınlarımıza katılın. Coins'ler çekilişler vardır. Yakında U C çekilişlerimiz gelecektir. on yedinci sezon. on yedinci sezon Royal Pass çekilişimiz olacaktır. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.